Arkadaşlar burası Yenişehir Hastanesi ve uzmanımız, e, doktorumuz Zafer hocamız e, işte bir on gün on beş gün öncesinde ürün kullanmaya başlamıştı. E, kendi e, düşüncelerini, kendi görüşlerini ve etrafındaki kullandırdığı insanların e, ve onlarda aldığı sonuçları bizimle paylaşacak. Buyurun hocam.
Valla benim için en önemli şey yirmi yıldan fazla çektiğim kulunç ağrılarım, sırt ağrılarım. Gerçekten e, gece yatakta veya sabah gündüz her halükarda ben buradayım diyen sırt ağrılarımdan iki bantla kurtuldum. Birini yapıştırdım. üç dört gün sonra o yüzde ellisi gitti. Tam düzelmeyen yerin üstüne ikinciyi yapıştırdım. Bir hafta sonra geçti. Ben yirmi yirmi beş yıldan beri cidden ilk defa ağrısız geziyorum. Hanımın dizi bükülmüyordu, onu büktük, o <laughs> önemli değil ama benimki yirmi beş yıldan beri devam eden bir ağrı. Gerçekten çok mutluyum, çok güzel bir, harika bir ürün. Şimdi yeğenimin e, omuzuna deniyoruz. Omuzda kapsülde yırtık var, ağrısı çok. Dur bakalım ne kadar düzelecek. Şimdi onu takibindeyim. İnşallah onu da düzelteceğiz.
Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Harika bir ürün. Sağ olun.